Hocam peki şefaatine izin verdiği hiçbir isim var mı? Peygamberler de dahil.
Yok, isim olarak yok.
Yok değil mi? Şu anda yani dünyada şu kişilere ben o izni verdim diyen öyle bir şey veya peygamber olarak yazmıyor hiçbir yerde.
Yok, şahıs isim olarak yok. Zaten şu izin verdiği ve radiye lehu kavla, onun konuşmasından, onun sözünden, ondan razı olduğu kimseler dediği zaman adres gösteriyor zaten. Cenab-ı Allah'ın razı olduğu başta kim var başta? Peygamber Efendimiz, diğer peygamberler, sevdiği, razı olduğu kulları sıralıyor. Nebiler, şehitler, sıddıklar, salihler diye kendilerine nimet verdiği sırat-allezine en'amte aleyhim, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna biz ilet diyoruz ya. Nimet verdiklerine Nisa suresinde nebilerin olduğunu, şehitlerin, sıddıkların ve salihlerin olduğunu söylüyor. İşte Allah-u Teala razı olduğu insanlar bunlar. Direkt isim vermesine gerek yok ki zaten. Biz biliyoruz ki Cenab-ı Allah'ın en çok sevdiği, razı olduğu başta Peygamber Efendimiz. İlla Resulüme şefaat hakkı vereceğim demesine gerek yok zaten. Burada genel bir ifade var. O genel ifadenin içerisinde biz hem ayet-i kerimelerden, hadis-i şeriflerden kimler olduğunu tespit edebiliyoruz yani.